Merhabalar sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve Sniper Ghost Warrior 3 serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 23 Society ismindeki bu önemli grubun, kardeşimizin de başını çektiği, oyundaki de en önemli gruplardan bir tanesinin şu anda yerin altında mağaranın içerisindeki o labirent ile birlikte etrafı çevrelenmiş bir koruma altına alınmış karargahlarının kapısındayız. Bir önceki bölümde labirenti geçtikten sonra, zorlu labirenti geçtikten sonra buraya kadar gelmiştik John ile birlikte ve kardeşimizin akıbetini öğrenmek için ve 23 Society laboratuvarındaki Doktor Sergei Flostov'u bularak onu hem bildikleri hakkında konuşturmak hem de kardeşimiz hakkında bilgi almak için buradan çıkartmamız gerekiyordu.
I'm in.
Ya çıkaracağız ya da konuşturduktan sonra kafasına sıkacağız.
Copy. Find the documentation. It should be somewhere inside. Maybe you can check one of the hard drives?
Can you be more precise?
Separatist reports and orders might turn out to be a useful intel. And John, be careful.
Got it.
Fazlasıyla dikkatli olmalıyız hem de. Oyunun en kritik noktalarından birisindeyiz şu anda. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Oyunun en kritik anlarından bir tanesi bu laboratuvar. Bu laboratuvarın içerisinde bulacağımız dokümanlar ve Sergei Flostov. Bize önemli cevaplar, aradığımız sorulara önemli karşılıklar verecekler, önemli bilgiler verecekler cevap olarak. Evet. Drone heyecandan kafayı yedi. Yani birkaç kişi işaretledik. İşte burada var. Şimdi en üstten başlayalım. Hareket etti. Olabildiğince sessiz olmam lazım.
Enemy fire nearby.
Güzel. İlerlemeye devam. Sergey Flostov'u bulana kadar durmak yok, devam. Niye öyle oldu? Sakin. Kamera bizi görmesin. Kamera bizi görmesin. Çok ses yapıyorsun, çok. Paşam, oku yedin mi? Yatacaksın olduğun yere. Tamam, ses yok. Güzel.
Hey, what's wrong? You okay?
Temiz. 13 adam. Gördüğüm kadarıyla. Hadi be paşalar be.
Man, he just vanished. Keep your heads down!
Güzel paşam. Bunları da aldık. Ha, şuradan sistemi kapatabilirim. Kameraları falan kapatabilirim şuradan.
Where is he? Be careful, don't stick your neck out.
Pekala, şurayla biraz oynayalım. Hadi. Kameralar bende. Burada biri var ya. Yakın. Ayak sesini duyuyorum. Orada. Konteynerin içinde.
Do you think he's still out there? Stay in cover!
Askına tükürdüğüm. Benim kardeşimin adamları bunlar. Robert'ınkiler. Çakal. Pekala, ilerlemeye devam. 1, 2, 3. 1, 2, 3 kişi görüyorum şu an. Bazılarına sessizden yaklaşacağız. Bazılarına okla yaklaşacağız. Fısıldayabildiğime fısıldayacağım. Ahu! Ye bebeğim. Şu çeliğin, şu kromun bir tadına bak. Pislik. Bir tanesi üstte.
Hostile on my position! Flank him!
1, 2, 3. Pekala. Madem biz bir hayaletiz. Oh! Kafa görmeyeyim yeter ki ya.
Search the perimeter.
Madem hayalet bir sniper'ız. Yokuz oğlum biz. Bizi gören de ölür. Gördüğüne pişman olup ölür. Böyle herhangi bir doküman falan yok burada. Kameralara eklediğim iyi oldu ya. Kameralara eklediğim iyi oldu canlar. Diğer zırto burada mı? Senin boğazını keserim. Bölge temiz. Bölge kontrolü bende. Bölge kontrolü bende. Şimdi Flostov'u bulacağız. Geliyorum Flostov. Geliyorum kalleş. Geliyorum. Geliyorum doktor. Bana anlatacağını umut ediyorum ki önemli şeylerim vardır. Sana geliyorum. Bölgeyi güzel temizledik. Şşş.
This place looks weird.
Burası bayağı garip gözüküyor. Hey lan! Otur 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 otur. Otur, sıkarım kafana. Sakin. Deneylerinizi bozarım ha. Loskov, Flostov. Flostov. Ani bir harekette saplarım ha.
Hands off the keyboard. Don't move.
Ellerini klavyeden kaldır. Hareket etme.
Turn around.
Arkanı dön.
Slowly.
Yavaşça.
You're not from the 23 Society.
Sen 23 Society'den değilsin.
I'll be the one asking questions.
Burada soruları soracak olan benim.
Technically, that wasn't a question.
Aslına bakarsan bu bir soru değildi teknik olarak.
Don't fuck with me. Tell me, where do you keep Professor Sergei Flostov, and I won't shoot you in the knee.
Benimle dalga geçme lan. Sergey Flostov'un nerede olduğunu söyle yoksa seni dizinden vurmak zorunda kalırım.
You're speaking with. Now, if I may, I'd like to know, what do you want with me?
Asıl şu an onunla konuşuyorsun. Ama ben asıl soruyu sormalıyım.
Why are you working for them?
Benden ne istiyorsun? Neden 23 Society için çalışıyorsun?
Isn't that obvious? I have an aversion to being shot.
Çok açık değil mi?
You thought I was intentionally helping these thugs?
Yani
Christ, no. They took me at gunpoint, said if I didn't help them, they'd cut me into pieces over the course of several months.
tehdit etmişler.
What did they want from you?
Ya bize yardım et ya da seni delik deşik ederiz.
One of my many specializations is virology.
Parçalarız, biçeriz.
They wanted me to develop a viral means to induce specific genetic mutations in humans.
İnsan mutasyonu, insan genetik mutasyonu üzerinde çalışıyormuş. Böylelikle bu genetik mutasyon üzerinde çalışıp askerlere hani bir enjekte ile yetenek takviyesi enjekte edilmesini DNA üzerinden daha güçlü, daha hızlı, daha az yorulan,
They used it to enhance the soldiers' combat capability, giving them superior strength, improved stamina, increased reflexes, and so on.
How many of the soldiers did they enhance?
tekniği daha iyi askerler oluşturmak için. Ne kadar asker üzerinde çalıştınız?
As many as they wanted, I guess.
İstedikleri kadar yani.
They didn't exactly keep me in the loop.
Keep talking.
Konuşmaya devam et. Başka ne üzerinde çalışıyorsunuz?
Recently, they also made me assist them in their psychological conditioning sessions. It seems good doctors are hard to come by in these parts.
Psychological conditioning? As in brainwashing?
Beyin mi yıkıyorsunuz lan? Beyin yıkamak gibi mi?
<laughs> You've been watching too many movies, I think.
Yaptığınız şey. Hani enjekte ediyorsunuz.
No. This was more along the lines of psychological, emotional manipulation, leading their subject to reevaluate.
Psikolojik anlamda da bedeni değiştiriyorsunuz. Beyin yıkama mı yani bu? Ağzına çakacağım.
Subject, describe him to me.
Shine to north. John, come in.
North, lab is secured. I found Flostov.
Last oldum, burası güvenli altında.
Good work, John. Mossad is going to be in your debt. I'm going to be in your debt. I should be there shortly.
Copy that.
Kısa sürede Raquel buraya geleceğini söylüyor.
North out. Tell me about the subject.
Anlaşıldı. Telsizden çıkıyorum.
Ah, yes, he was strong, I will say that. I was glad to see him resist.
Kardeşimiz Robert.
What was his name?
Adı neydi?
His name, I have no idea.
Adı neydi? Hiçbir fikrim yok.
What I can tell you is that he was American.
Ama Amerikalı bir askerdi. Bir asker. Hatta bir centilmendi.
A soldier, judging by his coarse language. An older gentleman, gray hair.
Shit, not Robert.
When it became apparent that he wouldn't break, they took him away.
Hayır, Robert değil bu. Abi onu nereye götürdüler peki o
Took him where?
I heard the guards talking about a place called the Slaughterhouse.
askeri? Üzerinde çalıştığınız, deney yaptığınız askeri nereye götürdüler? Galiba işkence evi diyorlar. Öyle bir yerdi.
I suspect it's where all the prisoners go before they, well, die.
Birçok tutsağı oraya götürüp orada işkence ederler yani ölmeden önce.
Shit. Raquel, where are you?
Raquel neredesin?
I've just entered the caves, closing in on your position.
Geliyor musun? Mağaralara girdim şu an. Sana yaklaşıyorum.
Good. I'm heading out to investigate a place called the Slaughterhouse.
Tamam. Ben buradaki soruşturmadan işkence evi diye bir yer öğrendim.
North out. My associate will be here shortly. Do everything she says.
Benim yardımcım burada olacak. O geldiğinde o ne derse onu yap dedik Flostov'a.
Raquel, report.
Ve buradan çıktık.
I'm on site. Over.
Flostov's all yours. Secure facility and prevent destruction of any equipment.
Flostov tamamen Raquel'indir.
Copy.
Etraftaki malzemelerini ve
Out.
Over to you, John.
Raquel'e şeyi alıp Flostov'u alıp çık.
Scout more of the area. Better safe than sorry.
Şimdi arkadaşlar anlatacağım.
Abort. Urgent rescue of American soldier being held at the slaughterhouse now a top priority. You can leave.
İşkence evi, Slaughterhouse. There's a slaughter, dağlarda bir işkence evi varmış. Flostov orada bir Amerikan askerini tuttuklarını söyledi. Onu oradan bulup çıkartmaya çalışacağız. Olabildiğince de bunu sessiz bir şekilde yapacağız. Olayı da anlatacağım.
Proceed directly to the slaughterhouse.
İşkence evi, görevimiz işkence evi arkadaşlar.
On my way.
Good chance that prisoner's still alive.
Şimdi orada
He's one of ours.
In any case, we leave no man behind.
Amerikalı bir asker tutuluyor. O askeri kurtarmamız lazım.
Copy that, Marine.
Ne olursa olsun zarar görmeden o askeri oradan çıkaracağız. Ben de size olayı anlatacağım şimdi. Ama olayı anlatmadan önce elime bir iki güzel yakışacak silah almak istiyorum. Mesela KTR diye bir silah var. Modifiye edelim. Modifiye edelim bunu. Scope takalım. Tamam. Bir susturucu takayım. Oo, Tarıt M96 diye bir keskin nişancı tüfeği açılmış ama benimki daha iyi. Şunu bir tamir edelim. Teşekkür ettim. Biraz daha. Ay babanın. Biraz da mermi takviyesi. Ben tamamım. Şimdi arkadaşlar mağaralara girdik. Oo, yeni silahımız da güzel. Susturuculu hem de. Mağaralara girdik. Mağaralarda Sergey Flostov'u bulmak için önce bölgeyi temizledik. Ardından Sergey Flostov'u bulduk. Ve onu konuşturduğumuzda burada hani o laboratuvarda 23 Society adı verilen grubun laboratuvarında bu gizli yerde insan geni üzerinde oynayabilecekleri bir ilaç üzerinde, bir serum üzerinde çalışıyorlarmış. Bir deney merkezi aslında orası. Ve o deney merkezinde bu genetik çalışma sonucunda elde etmek istedikleri şey güçlü asker, az yorulan, gördüğünü net vuran, savaş alanında normal bir insanın yapabileceklerinin çok üstünde işler yapabilecek, aslında genetiğiyle
John, you'll head directly to the slaughterhouse. Keep your eyes open and expect heavy resistance. Stay focused. Just get our guy and leave the area. Do you copy?
Confirm.
oyranmış insanlar, askerler oluşturmak istiyorlar.
23 Society is many things, but they're not stupid.
İşte bunun için de bir
They're always well fucking prepared.
I'll stay alert.
Amerikalı asker üzerinde bir deney yapmışlar bildiğim kadarıyla, ya da yapacaklardı.
Out.
Bilmiyorum. Biz bu deneyin yapıldığı askeri kardeşimiz sandık ve Flostov'a işte neydi o deneyin yapılması gereken, kaçırılan, getirilen askerin adı neydi hatırlıyor musun dedi. Gray bir şey falan, öyle bir adı vardı. Amerikalı bir askerdi. Güzel bir konuşması, hani aksanı, Amerikalı bir aksana sahipti. Ben o Konuşmasından onu anladım ama adı Robert değildi. Robert olmadığını anladık o askerin. Yine de nerede tutulduğunu sorduk Flostov'a ve Flostov bize işkence evi denilen bu dağlarda işkence evi adında bir yer olduğunu, o evde tutulduğunu askerin söyledi. Amerikalı bir asker olduğu için vatandaşı, yani sonuçta John'un, onu kurtarmak en büyük önceliğimiz. Belki ondan o bizi Robert'a götürecektir. Hani sonuçta Robert'la karşılaştığımızda bu 23 Society grubunun içerisinde Armazi adında birisiydi. Bir keskin nişancı ekibin lideriydi hatırlarsanız. Ve kendisi havada uçan kuşu bile çok rahat bir şekilde elindeki silahla vurup öldürebilmişti. Hiç tereddüt etmeden, hiçbir şekilde ıskalamadan. Belki kardeşimiz üzerinde de bir deney yapılmış olabilir. Belki şu an işkence evinde tutulan kişi aslında kardeşimizdir ama tutuluyor diye gösterilip bize tuzak da kuruluyor olabilir. Yani bu işin arkasından bir şeyler çıkacak ama şu an yapabileceğimiz tek şey bu işkence evini gidip ziyaret edip orada neler oluyor, neler bitiyor görmek. Ortada bir Amerikalı asker var mı? Üzerinde bir deney yapılmış mı? Ya da yapılmamışsa şu an o asker ne durumda? Onu göreceğiz. İnsanları öldürmeden önce öncelikle o eve götürüp işkence ediyorlarmış. Hani sorgulamak için, konuşturmak için büyük ihtimalle dostlarım. Olay bundan ibaret. İlerlemeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Sergey Flostov'dan aldığımız bilgilerle işkence evi diye bir yer öğrendik. Şu anki istikametimiz orası. İlerlemeye devam. Oyun valla sonlara sonlara keyifli bir hale gelmeye başladı ha. Konu anlamında. Zaten belli bir kitle izliyor kanalımızda Sniper Ghost Warrior'ı. O sadık kitleye çok teşekkür ediyorum bu seriyi başından beri takip ettikleri için. Arkam dönük de sürerim ben bunu. Yani. Nedir yani? Arkadaş şu güzelim toprakları kötülük için kullanmak dışında böyle yararlı şeyler, meyve yetiştirelim, sebze yetiştirelim, hani pancar yetiştirelim, efendime söyleyeyim domates, biber, patlıcan yetiştirelim deseniz ne güzel bereket verir bu toprak, ne güzel meyve, sebze verir. Yok arkadaş, illa ticaret, uyuşturucu, hani ticaret derken kötü anlamda ticaret, uyuşturucu, kaçakçılık, silah, kimyasal deneyler. Bitmedi la, bitmedi oğlum deneyimiz.
Watch out, Marine. The whole place is monitored with the CCTV system. Try to hack their servers first.
Tüm bölge kamera sistemiyle kontrol ediliyormuş.
Will do.
Öncelikle kamera sistemini hacklemen mantıklı olacaktır dedi Frank. Alsın Frank'ciğim.
O dağlardan gelen soğuk hava esintisi boyuna yel gibi girer böyle. Kafana yel gibi girdim. Şimdi sen adamın asabını bozmayacaksın.
Shots nearby.
Yapma kırarım kendini. Hop bir soğuk hava esintisi daha mermileşip giriverir kulağından. Güzel. Burada biri var ya. Şu bir çıksa. Çat. Diğerleri uyanacak mı acaba? Heh.
Hey, what's wrong?
Kafa kafa.
Oh shit, it's one of ours. Search the perimeter. Take cover!
Hit, damn it!
Shit, it's one of ours. Locate the shooter.
Yat yere kırarım kemiğini artık.
I'm taking fire! Locate and neutralize the enemy. Friendly down!
Biraz da aksiyon bebeğim. Biraz da aksiyon.
We've got a casualty.
Roger. Investigate and report.
Report the casualty.
Huh. İyi de. Pekala, şimdi buradan kayabiliriz. İşkence evi.
Grenade!
Lan.
Mahkum burada galiba. Burayı işaretliyor. Mahkum nerede? Bu ne ya?
Huh, key card.
Aa, kapılardan geçmek için.
Wonder which door it opens.
Ana şey, key card. Giriş kartı. Güzel. Çakal.
Ceasefire! Target's gone. Roger, keep looking.
Kameralardan nefret ediyorum. Şunu bir halledelim. Şunu bir halledelim. Biraz sessizlik en başta, sonra biraz aksiyon. İyidir. Kameralar bizde.
Target lost. Roger. Keep searching and stay alert.
Kameralar bizde. Huhu, Era Baris. En çok aranan itlerden bir tanesi buydu. İşkenceci sen misin lan yoksa? Çakal. Gel senin üstünü bir arayalım. Belki bir şey çıkar. Aç herifler. Acımadan öldürmüşler herkesi. Halleçler. Bir dakika dur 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 dur. Bir yolu oradan vardır ya. Bunu açmıyoruz. Burası sadece kameralar içindir diye tahmin ediyorum.
Frank.
What?
Frank, adamımızı buldum.
I've got the location of our guy. He's being held in one of the rooms in the basement.
Adamımızı buldum.
Copy.
Bodrum katında bir odada tutuluyor.
Move on, Marine.
Tamam. Evet arkadaşlar, adamımızı bulduk. Bu dakikadan sonra bu herifin yanına nasıl ineceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Etrafı araştırdım, dolaştım. Yani her yere baktım ama iniş kısmını bulamadım. Büyük ihtimal şu an gözlerim görmüyor. Bu bölümü burada noktalıyorum. Bu adamı kurtaracağız. Amerikalı bu adamı kurtaracağız. Bu adam üzerinde bir deney yapılıyor. Yapılmış ve işkence edilmiş gördüğünüz üzere. Eğer hayattaysa ve bize anlatılacak bir şeyleri varsa onu dinlemeyi çok ama çok isteriz. Bir sonraki bölümde buradan, işkence evinden nereden gireceğimizi belirtirseniz Bu adamın yanına giderek devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlarım. Hoşçakalın.